Evet arkadaşlar, definecilik. Definecilik sizin zannettiğiniz gibi yeni bir olgu değil. Yeni bir uğraş değil. Definecilik neredeyse en az 2000-3000 yıl öncesine dayanan bir insanoğlunun fıtratında, yaratılışında zengin olma arzusu var. Özellikle çalışma, zengin olma arzusu. Fıtratında var bu. Peki bunu nasıl gerçekleştirebilir? Çalışmadan hırsızlık yapabilir, gasp yapabilir, milli piyango alabilir, totoloto oynayabilir ya da Mısır'da bir dedesi vardır, ölmüştür, ona çok büyük bir miras bırakır. Başka? Definecilik yapabilir. Zengin olmadan, çalışmadan zengin olma meselesi. Arkadaşlar, <clears throat> insanoğlu fıtratı itibariyle rahat yaşamak istiyor. Kimseye muhtaç olmak istemiyor. Bunun için de para kazanma mecburiyeti var. O parayla çünkü bu rahatlığı söz konusu olacak. Bunun için çalışma gayreti göstermek zorunda, çalışmak zorunda. Çalışarak bir insan zengin olabilir mi? Evet, olabilir. Akıllıdır, yaratıcıdır, yeni bir şey yakalamıştır, bir şey icat etmiştir. Aklına enteresan, uçuk kaçık bir fikir gelmiştir. Olmayan bir şey onun aklına gelmiştir. Evet, bunları yaparak belki çalışarak zengin olabilirsiniz. Ha, bir insanın ömrü çalışarak zengin olmaya yeter mi? Yetebilir. Tabii birçok şart bir araya gelecek. O şartlar bir araya gelmezse çalışarak zengin olmak yine hayal. Peki define ile bu gerçekleşebilir mi? Evet, gerçekleşebilir. Ama bunun da şartları. Definecilik çok eski bir uğraş. Bundan binlerce yıl önce definecilik icra ediliyordu. Yine bu fıtrat gereği yapıldı. Şu anki gibi değil ama. Bakın, şu anda yapılan definecilikten çok daha farklı bir definecilikti. Aslında onların ismi defineci değil. Onların ismi mezar soyguncusuydu. Doğruya doğru. Definecilik ismini biz şimdi aldık. Ha, ben Uğur Kulaç olarak son birkaç yıldır bir cümle kullanıyorum. Altın avcısı. Biz altın avcısıyız arkadaşlar. Biz altın avcısıyız. Ama define ile alakalı uğraş binlerce yıl önceye dayanıyor. Şu anda dünyada mevcut medeniyetlerin daha gerisinde ilk oluşumları sırasında birçok savaş, birçok krallık geldi, geçti, yaşandı, oldu, bitti. O dönemlerdeki insanlar biliyorsunuz, size Avrupa'dan da işte Mısır'dan da örnek vereyim, Türkiye'den de, Anadolu topraklarından da örnek vereceğim. O dönemlerdeki insanlar yaşadıkları topraklar içerisindeki beyler tarafından, krallar tarafından, valiler tarafından yönetiliyorlardı. Kral dediğiniz adam tek bir kişi, bütün devletin sahibi, bütün toprakların sahibi ve o topraklar üzerinde yaşayan tüm insanların ve hayvanların sahibi. Siz bir krala aitsiniz o dönemde. Orada yaşamak için ona vergi vermek zorundasınız. Onun için çalışmak zorundasınız. Onun için savaşmak zorundasınız. Ne derse onu yapmak zorundasınız. Yani onun malısınız. Böyle bir zamanda <clears throat> tek adam, kral, oranın yöneticisi.
<clears throat> Ve kimler var onun altında? Saray erkanı var, valiler var, komutanlar var ve büyük tüccarlar var. Bu insanların, varlıklı, zengin, güçlü insanların öldükten sonra gömülme şekilleri bir ritüelle gerçekleşiyor ve bu insanların çoğu da varlıklarıyla, zenginlikleriyle gömülüyor. İşte mezar soyguncusu meselesi burada başlıyor. Burada bir kavram kargaşası yaratmamak için tekrar söylüyorum. Definecilik ve mezar soygunculuğu farklıdır. Şu anda mezar soyguncuları var mı? Evet var. Mezar açan defineciler var. Onlar defineci değil. Bakın definecilik parantez içinde altın avcılığıdır. Mezar soygunculuğu medeniyetlere ait mezarları açan kişilerdir. Mezar soygunculuğu işi bu. Bunu birbirinden ayırın. Muhtemelen şu anda arkeologların ve Kültür Bakanlığı'nın içine düştüğü karmaşa burası. Onlar bizleri, yani definecileri mezar soyguncusu zannediyorlar. Biz mezar soyguncusu değiliz. Biz yakın dönem, şu 100 yıllık dönem içerisinde azınlıkların sağda solda bilinçli bilinçsizce veya bir şekilde koyduğu, sakladığı, gizlediği kıymetli eşyaları, altını arayan kişileriz. Biz altın avcıları, defineciyiz. Ama mezar soygunculuğu bambaşka bir şey. İşte bu medeniyetlere, bu krallara, bu kişilere, bu zenginlere ait mezarların açılması söz konusuydu. O dönemdeki defineciler, işte burada karıştırıyoruz. Bu karmaşayı bir ortadan kaldırmalıyız. Arkadaşlar beni dinlerken şöyle dinleyin. Defineci diyorsam bizden bahsediyoruz. Mezar soyguncusu diyorsam bundan 500 yıl, 1000 yıl önceki kişilerden bahsediyorum demektir. Lütfen öyle algılayın. Mezar soyguncuları Roma döneminde de vardı, Bizans'ta da vardı, Mısır'da da vardı, Avrupa'daki krallıkların olduğu dönemde de vardı. Onlar mezar soyguncularıydı. Onlar o bölgenin hakimlerinin, işte iş adamlarının, devlet adamlarının, saray erkanının mevcut mezarlarını açmak isteyen kişilerdi. Niye açmak istiyorlardı? Biliyorlardı ki bu adam buraya hazinesiyle, bu adam buraya mal varlığıyla gömülmüş. İnançları gereği böyleydi. Biz tekrar dirileceğiz ve bu mal varlığımızı kullanarak yeniden bir devlet kuracağız. Yeniden güçlü bir şekilde yolumuza, hayatımıza devam edeceğiz. Buna inanıyorlardı. O yüzden kendi hazineleriyle, kendi mal varlıklarıyla gömülüyorlardı bu garipler. Bu da tabii mezar soyguncularına gün doğurdu. Eyvah! Adam artık, bakın bugün Mısır'daki piramitlerin birçoğu mezar soyguncuları tarafından soyulmuştur. Bu topraklardaki timülüslerin birçoğu da aynı şekilde soyuldu. Onları defineciler soymadı. Onları bu mezar sistemlerini nasıl yapıldığını, nasıl girilir, nasıl çıkılırı çok iyi bilen insanlar soydular. Siz bir defineciye timülüsü açtıramazsınız. Timülüsün nasıl açıldığını bilmez. Defineci timülüsün nasıl açıldığını bilmez. Defineci bir yeraltı oda mezarının girişinin nereden olduğunu bilmez. Defineci bir mezar sitelinin altında bir oda olduğunu, onun odasının 22 metre etrafında bir yerde olduğunu bilmez. Defineci 10 metre, 15 metre, 20 metre, 40 metre aşağıdaki bir malzeme odasının kuyudan giriş, tünelden giriş bilmez. Bunları bilen insanlar açabilir. Evet, definecilik bugün de var.
Dün de vardı ve bundan sonra da devam edecek. Ama arada bir fark var. Biz Türkiye'deki defineciler olarak yasal bir şekilde kanunların bize tanıdığı haklar çerçevesinde bu uğraşla iştigal etmek istiyoruz, uğraşmak istiyoruz. Ve buradan bir para kazanmak istiyoruz. Geçmişteki mezar soyguncuları gibi yapmak istemiyoruz. Bizi oraya doğru itsinler istemiyoruz. Oraya doğru sürüklenmek istemiyoruz. Aynı o mezar soyguncuları gibi bugün de Anadolu topraklarındaki mezarları bir gece 3-5 kişi gidip ansızın açıp kazmak, patlatmak istemiyoruz. İşi oraya doğru götürmek istemiyoruz. Yapılmıyor mu? Yapılıyor. Bugün bu topraklarda da işini gerçekten bilen insanlar bir hafta dahi sürse yer altında çalışıp bu tür bir mahzeni, bu tür bir yeraltı oda mezarını, kral mezarını fevkalade bir şekilde atıp, açıp, patlatıp içindeki bütün malzemeleri alıp çıkabiliyor. Bunu yapacak kudrette insanlar da var bu ülkede. Bilgiye sahip insanlar da var. Ama birçok defineci bunu yapamaz. Bu bilgiye sahip değil. Onlar aldıkları dedektörlerle birkaç metre derinliklerde yakın dönem işte bu azınlıkların gitmeden önce sağa sola koydukları defineleri ararlar. Aslında definecilik de budur. Aslında bizim uğraşımız da budur. Evet, definecilik eskiden de vardı, bugün de var ve yarın da olmaya devam edecek arkadaşlar.